Son İnsan 74. Bölüm. Siron dalların oluşturduğu duvarı itti. Ardındaki manzarayı görebilmeye başladım. Bir otoban. Göz alabildiğine uzanan 6 şerit. Her yerde araç. Hepsi onlarca yıldır terk edildikleri yerde kıpırdamadan duruyor. 30 yaşında bir trafik sıkışıklığı. Terk edilmiş arabaların, kamyonların, kamyonetlerin arasından toprak kayması yüzünden tüm şeritlerin gömüldüğü yere kadar ilerledik. Kayalar, çamur, bitkiler. Yukarıdaki sarp kayalıklardan yuvarlanmış yollarına çıkan her şeyi ezip geçmişti. Felaket alanının içinden geçme şansımız yoktu. Çevresinden dolaşmak zorundaydık. Dikkatlice asfalttan aşağıya bir adım attım. Ayaklarım çamurlu toprağı ezdi. Hareket ayarlarımı düzenleyip ilerlemeye devam ettim. Şılap, şılap, şılap. Çamurdaki ayak seslerim başka bir ses duymamla bir anda kesildi. Çalıların arasında ilerleyen bir şeyin sesini, hızla. Yapraklara, dallara, çalılara çarpa çarpa. Diğerleri de durdular. Dördümüz de tamamen hareketsiz kaldık. Çevreyi dinliyorduk. Sesleri inceledim. Bir sonuca vardım. Orada başka bir şey var. Canlı bir şey ve bize doğru geliyor. Bilinmeyen bir canlı türü bizim olduğumuz yere doğru çekinmeden, yolundaki doğal engeller konusunda hiç endişelenmeden koşuyor gibiydi. Vücudumu savunma duruşuna getirdim. Dizler hafifçe kırılmış, kollar göğsümün önünde, eller yumruk şeklinde. Sesler yükseldi. Bilinmeyen canlı türü yaklaştı. Yaklaştı, yaklaştı. Yapraklardan oluşan perde açıldı ve bilinmeyen yaratık kendini bilinir kıldı. Girdi sürücülerimi güncelledim. Bu bir geyikti. Geyik dona kaldı. Belli ki 3 robot ve bir insan kızla karşılaşmayı beklemiyordu. Geyiğin beyaz kuyruğu titreşti. Ortalama bir geyikten küçüktü. Gençti. Boynuzları henüz yeni şekillenmeye başlamıştı. Soluk renkli, ince bir tüy tabakasıyla kaplıydı. Geyik kocaman siyah gözleriyle bize baktı. Gözlerini kırpmaksızın sanki biz çözemediği bir denklemmişiz gibi. Arkamdaki Emma tuttuğu nefesini bıraktı. Vay canına! Küçük ayakları çamurda ilerledi. Yanımda belirdi. Bu bir geyik mi? Diye sordu kısık bir sesle. Evet diye yanıtladım ses ayarlarımı kısık tutarak. Çok güzelmiş. Etkileyici bir yaratık. Sence onu sevmeme izin verir mi? Bu düşük bir olasılık. Yine de denedi. Emma küçük dikkatli adımlar attı. Tek elini kaldırdı. Ağır, ağır, ağır. Geyik ürkmedi. Olduğu yerde kaldı. Başı -7 derece döndü. Büyük siyah gözleri Emma'dan hiç ayrılmadı.
Geyiğin kaçmasını bekledim. Ama hayvan da en az Emma'nın onu merak ettiği kadar kızı merak ediyormuş gibi görünüyordu. Daha önce hiç insan görmemişti. Geyiğin gözünde Emma tamamen yeni bir türdü. Birkaç saniye öncesine kadar bu gezegende hala insanlar olduğundan bihaberdi. Kendimi onun yerine koyabiliyordum. Emma yeterince yaklaştığında kolunu uzattı ve geyiğin boynunu kibarca okşadı. Parmakları tüylerine sürtündü. Bu da beklemediğim bir şeydi. Hesaplarıma göre bunun olma olasılığı oldukça düşüktü. Emma beni şaşırtmıştı. Bu ilk kez olmuyordu. Son da olmayacaktı. Bir an sonra hayvan geriye doğru bir adım attı. İnsan da öyle. 1.4 saniye boyunca birbirlerinin gözlerine bakmayı sürdürdüler. Ardından geyik döndü ve etkileyici bir hız, zerafet, güçle ormanın içinde kayboldu. Hareketlerinin, seslerinin kaybolmasını dinledik. Emma döndü. Yüzündeki duyguları analiz etmeye çalıştım ama çok fazlalardı.